Efendim, efendim söyle. Ne oldu? Kocabaş seni ısırdı mı, dövdü mü? Ne yaptı? Yok bir şey, yok bir şey. Ben buradayım, hiçbir şey olmaz. Bugün cuma. Akşamüstü arkadaşlarım beni karşılamaya geldi yine. Gelin arkadaşlar gidelim. Mama yediğimiz yere gidelim. Gelin. Gene güzel arkadaşlar oynuyorlar birbirleriyle. Bugün daha iyi. Ayağındaki paytaklıklar azalıyor. Böyle paytak paytak basıyordu. Kolay değil. seksen gün küçücük bir şeyin içine bak. Basma şekline bakın. Direkt dik basmıyor. Sürekli yatalak halde dura dura. Gelin arkadaşlar. Gelin. Gel kaşlı. Sürmeli gel kocabaş. Gel kocabaş koş. Sürmeli nerede? O da gitmişti aşağı. Yürü gidelim arkadaşlar. Mamamızı yiyelim. Tamam mı? Hadi gel göbüşlü. Saçak ne yapıyorsun kızım? Ah kızım. Kaşınıyor musun öyle? Sevinçten mi? İyi hadi oyna bakalım kızım. Oynasın. Oyna. Hadi bekliyorum ben seni. Gel güzel kızım sen. Gel hadi. Gidelim. Gel Saçak. Gel kızım hadi gidiyoruz. Hadi arkadaşlar gidelim. Bugün bayramın üçüncü günü cuma akşamüstü. Gel bakalım. Arkadaşlarım beni karşılamaya geldi. Onlarla birlikte gideyim. Diğer bölgeden mamalarını verelim. Saçak kızım benim. Saçak kızı küçükken bacakları iyileştikten sonra, o kırılma olayından sonra sahiplendirme ilanı açtık. Çirkin demişlerdi küçükken. Tabii herkes kendi gözüyle bakması gerekiyor. Bize baktığımızda muhteşem bir doğa harikası bir şey. Ama herkes o gözle görmüyor. Gelin arkadaşlar. Gel kızım. Gel Saçak. Saçak kardeşin de geliyordu. Onu da getir. Geldin. Oo Sürmeli Bey geldin mi? Aslan evladım benim. Hadi geçin bakalım gel. Şimdi mama var, konserve var. Mustafa abi verdi. Tamam mı? Hepinize dağıtacağım ondan bol bol. Hah, geldiniz mi arkadaşlar? Her tarafı dolaşıyorsunuz ya. Biraz dinlenin. Kilo alın biraz. Kendinize bakın. Öyle değil mi? Güzel evladım benim. Gel bakalım sen. <clears throat> Güçlü. <coughs> Tamam. Kaşlı rahat bırak onu. Kaşlı rahat bırak. Kaşlı bak o çocukla uğraşma. Onun hastalığı geçmedi bir. İkincisi o gelecekte lider. Bak sana kök söktürür. Sen ona aman dilenmek zorunda kalırsın. Rahat bırak o çocuğu. Hadi gelin. Aşağı inerken önüme gelmeyin. Tamam mı? Ayağım kaymasın. Gelin bakayım bu taraflara arkadaşlar. Bu torbaları kim dağıttı ağalar? Ha? Kim dağıttı? Gel Beşiktaş evladım. Gel sen. Beşiktaş torpilli. Gel Beşiktaş. Nasıl ayakların? Daha iyi değil mi? Daha iyi olacak. İnşallah bakalım. Şimdi konserveleri yiyince canavar gibi olursun. Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostum Mustafa abime. Vermiş olduğu mama ve konserveler için. Ormanın iç kısmını arkadaşlarım beslemeye geldim. Tabii yaz geliyor. Piknikler başlıyor. Bademler çıkıyor. İnsanlar da çoğaldı. O yüzden hiç kimseye dalaşmıyoruz. Çünkü onların yapabilecekleri kötülüğünün sınırı yok. Olan yazık bu canları oluyor. Ye bakalım. Ye, afiyet olsun. Ye karamel kızım benim. Ye sen. Ye karamelcim ye. Güzel kızım benim. Akıllı kızım benim bu. Akıllı karamel bu. Çok akıllı bu karamel. Ya porsuk gelip yesene bak. Porsuk gel. Kuşlar yiyor bak. Hah, kırmızı olan sen onu ye. Oymak başı. Sen onu ye. Arkadaşlar. Kömürü görmedim ben. Zeytin. Senin erkek kardeşin nerede Zeytin kızım? Ha? Yukarı restorana mı gitti? Ta tepede restoran var. Oraya mı gitti acaba? Yani buralarda toplama da yapılmaz. O benden ve Sevda'dan başka kimsenin eline de yaklaşmaz zaten. Ta yukarı restorana gitti. Kızartma, et, mangal kokusu falan varsa o bayrağın o taraflara gitti o zaman. Gelir inşallah. Çünkü dün de görmedim kömürü ben. Ya da var mıydı hatırlamadım ama.
Kömür yok. Bir de annecik yok. Hadi anneciği anlıyorum. Kızana falan girmiş olabilir. O karşılara gidiyor. O Türközü, Mamak tarafına. Orada biliyor küpesiz köpek var diye. Kısır olmayan köpek biliyor, oraya gidiyor zaten. Bak bunların hepsinde mavi küpe var, yeşil küpe var. Bunlardan çocuk olmadığını biliyor. Yani bir şey de diyemiyorum. Yaptığı davranış içgüdüsel. Yani çoğalmak istiyor. Ama çoğalınca burası uygun değil. Biz bakamıyoruz. E, yakalayamıyoruz da. Çayyolu kayıp canlar da birini bulabilirseniz yakalatalım, biz parasını verelim dedi Sinem ablam. Ama adamın buraya kadar gelmesi iki bin lira. Bir saat yakalayamasa da iki bin lira istiyor. Hiç ateş etmese bile iki bin lira istiyor. Yani o paraya yazık. Yani Türkçesi iki ucu boklu denek derler ya, aynen o yani. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Büyük bir ihtimalle o gelir şimdi bakalım. O Mayıs'ın son haftasına, Haziran'da falan doğum yapar sanırım. Afiyet olsun arkadaşlar. Zeytin yatma kuzum benim, yatma öyle mamanın üstüne. Neyse yat hadi. Mama senin zaten Zeytin. Sen patronsun, kimse senin mamanı yemeye gelmez ki. Mama senin zaten. Hadi afiyet olsun bakalım. Sürmeli Bey hoş geldin. Tepelerden geliyorsunuz değil mi? Hadi gelin bakayım mamanızı yiyin. Gel Sürmeli'ciğim. Kocabaş sen de hoş geldin abicim. Gel. Bak orada koydum. Sen de ye. Salkım çok güzel yiyor. Ye kızım sen. Ye güzel kızım sen. Akıllı kızım benim. Sürmeli de su içiyor. Çok susamış. İç kızım sen de iç. Güzel Sürmeli. Gel hadi siz de yemeğinizi yiyin bak Salkım gibi. Çok güzel yiyor.
Bugün cuma akşamüstü. Burası da diğer bir besleme alanı. Sularını tazeliyorum, temizliyorum. Çok teşekkür ediyorum can dostum Mustafa abime vermiş olduğu mama ve konserveler için. Buradaki diğer arkadaşlarım var. Şimdi arkadaşlarıma ilaçlarını da vereceğim. Hepsini. Burada Beşiktaş'a, Kocabaş'a ve şeye veriyorum. Can dostu güzel arkadaşlarım vermiş olduğu ilaçlar da burada. Konserveler de burada Mustafa abim vermişti. Arkadaşlarıma da ondan getirdim ama yarısını oraya döktüm, yarısını oraya döktüm. Beşiktaş evladımız da burada. Ah, yoruldum ve terledim. Geçmiş olsun diyeceğim. Afiyet bal şeker olsun. Bana da bugün geçmiş olsun dediler. Sürekli ağzımda kaldı. Kocabaş buradaydı. Sürmeli buradaydı. Gelir şimdi. Su taşıyorum, mama taşıyorum derken yoruluyorsun, terliyorsun. Böyle geçiş dönemlerinde tabii insanlar hemen hasta oluyor. Kolay değil. Oh. on sene, on üç sene de çok uzun süredir de sırtımda taşıyorum. Sırtlarım ağrıyor ama artık muskoril ve dikloren alıyorum akşamları hap olarak. Afiyet olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Mustafa abinize teşekkür edersiniz, tamam mı? Burada en yaşlı fıttırık. Ondan sonra değerli, ondan sonra salkım kızımız. Afiyet olsun kaşlı. Yarısını öbür tarafa döktüm, yarısını buraya döktüm. Biraz daha var, bekliyorum. Onlar da sürmelinin. Ondan sonra kocabaşın ve boğazı bağlının var. Göbüşlünün var. Onları da ayırdım. Şimdi arkadaşlar sıcaktırmadan gelin diyeceğim ama sen de kızım, güzel kızım. Gelin ben size şimdi ilaçlarınızı vereyim. Ondan sonra çekerim gene.